Bazı köpekler bizlere dostluk yaptığı gibi bizi veya evimizi dışarıya karşı da koruyabilir. Ancak bazı köpekler de vardır ki, örneğin süs köpekleri ve golden gibi oldukça uysaldırlar. Bu köpekler evinize girecek hırsızlara karşı pek tepki göstermeyeceği gibi onlarla oynamak da isteyebilirler. Tabii unutmamak lazım ki her köpeğin tepkileri farklı olabilir. Bugünkü videoda sizi ve evinizi güvende tutacak 10 köpek cinsine yakından bakıyor olacağız. Alman çoban köpeği pek çoğumuzun yakından tanıdığı, bekçilik konusunda ona güvenebileceği bir köpek türüdür. Zaten bu köpek türü asırlar boyunca hayvan sürülerine bekçilik yapmasıyla da tanınır. Hayvanların gidebileceği yönleri tahmin eden Alman çoban köpekleri genelde dışarıdan gelebilecek tehlikelere karşı da her zaman tetiktedir. Akita cinsi köpeklerin duyguları ve korumacı yönleri genelde hep ön plandadır. Sahibine karşı çok bağlı olan bu köpek cinsi sahip olduğu sadıklık duygusuyla da tanımadığı kişilere karşı biraz agresif olabilir. Üstelik sahip olduğu zeka ve akıllılığıyla da kime karşı agresif olacağını oldukça iyi ayarlar. Akita oldukça uygun bir bekçi köpeği olmasının yanı sıra zaman zaman da sosyalliğe ihtiyaç duyan bir köpek türüdür. Rottweiler cinsi köpeklerin en önemli özelliklerinden biri de sahip oldukları dış görünümleri ve asi duruşlarıdır. Bu köpekler iş koruma olduğunda işini oldukça iyi yerine getirir. Sadece bakışları bile etrafa korku saçmaya yetecektir. Koruyucu bir köpek olmalarının yanı sıra dış görünüşleri yüzünden caydırma özelliğine de sahip olmaları önemli bir faktördür. Bu köpekler sahip olduğu iri cüsseleriyle üstlerine düşen korumacılığı yapabilmektedirler. Bu köpekler sosyalleşmekten uzaktır ve sahipleriyle vakit geçirmekten hoşlanır. Pek çok insan tarafından tercih edilmesinin temel nedenlerinden biri de budur. Eve girebilecek yabancı kişilere karşı dev Schnauzer iri cüssesiyle sizi koruyor olacaktır. Belçika Malinois cinsi köpekler ailesine düşkünlükleri ve sorumluluk almalarıyla tanınır. Bu köpek türü çalışkandır ve konu güvenlik olunca üstüne düşeni yapmaktan çekinmez. Özellikle çeşitli eğitimlerde gösterdiği üstün çabalar bu köpeği güvenilir ve tanınır yapmıştır. Komondor cinsi köpekler dışarıdan bakılınca bir kıyafete benzetilebilir. Farklı tüyleri bu köpekleri özel kılmıştır. Genellikle çiftliklerde bekçi köpeği olarak kullanılan bu köpekler hem ciddi hem de kabiliyetli bir türdür. Komondorlar genelde yalnız başına takılmaktan hoşlanır ve ailenin içerisinde yabancı birilerini görmeyi pek sevmez. Güvenlik konusunda olan kabiliyetlerinden dolayı art niyetli kişilere karşı ise oldukça hırçın olurlar.
Chow Chow'a insanlar ilk baktığında agresif mi yoksa uysal mı olduğunu tam olarak kestiremez. Pofuduk yapıları sizleri kandırmasın. Bir tehlike anında fazlasıyla korumacı olan bu köpekler çok agresif ve saldırgan olabilir. Ayrıca Asya'da birçok kişinin bir numaralı ve değişmez bekçi köpeklerinden birisidir. Kuvasz köpekleri tıpkı Çin aslanı gibi dışarıdan bakıldıklarında uysal görünür. Fakat bu köpeklerin korumacı içgüdüleri gelişmiştir. Evinizi korumak için güvenlik sistemlerine ve kuvasz cinsi köpeklere koşulsuz güvenebilirsiniz. Eğer bu köpeğe bir şey emanet ederseniz bilin ki bu köpek o şeyi koruyacaktır. Korumacı yönlerinin yanı sıra bu köpeklerin dış görünümleri oldukça tatlıdır. Bu köpeğin yüzündeki kırışıklıklar tatlı ve hoş duruyor olabilir. Ancak bu köpeğin iç yüzü hiç de öyle değil. Micazı açısından oldukça sert ve ciddi bir köpek olan Şarpei, aile korumacılığı yapabilecek en iyi köpekler arasında yer almakta. Bu köpek aile korumacılığının yanı sıra çoban köpeği olarak kullanılmak için de uygundur. Sürüye dadanmak isteyen kötü niyetli insanların ilk önce bu köpeği geçmesi gerekecektir. Sahiplerine karşı uysal bir köpek olan Şarpei, evlerine gelen kötü niyetli insanlar için de agresif tavırlar sergiler. Evinize gelen misafirleriniz kötü niyetli değillerse Şarpei bunu sorun etmeyecektir. Çoğu insan Doberman'ı inatçı ve saldırgan köpek cinslerinden biri olarak tanır. Sahibine çok bağlı olan bu Doberman karşısındaki insanda kötü bir niyet sezmedikçe agresif tavırlar sergilemez. Doberman sahibi olmanın en güzel yanı da hiç kimsenin evinize kolay kolay giremeyecek olmasıdır. Kangal köpekleri genellikle çoban köpeği olarak nitelendirilir ancak bekçi köpeği tanımına daha çok uymaktadırlar. Kangal köpekleri sahiplerine karşı güçlü bir sadakatle bağlıdır. Kurt, çakal gibi yabani hayvanlara karşı çok etkin bir muhafız olmakla beraber aile fertlerine ve özellikle de çocuklara hiçbir tehdit oluşturmaz. Bu videomu beğendiyseniz bana destek vermek için aşağıdaki beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca karşınızda gördüğünüz önerilen videoma gitmek için resmin üstüne tıklamanız yeterli. Ya Meraktan kanalımı takipte kalın. Bir diğer videomda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.